Devran Uzaktan Eğitim Sistemi 5. sınıflar 6. ünite, konumuz yıkıcı doğa olayları çocuklar. Diğer adıyla doğal felaketler aslında. Hepinizin bildiği ve haberlerde duyduğu veya yaşadığı birçok olay aslında doğal afet çocuklar. Yani yıkıcı doğa olayı. En yakın zamanda biliyorsunuz deprem yaşamıştık. Akşama kadar dışarıda bahçede beklemiştik. Bayağı şiddetli bir depremdi değil mi çocuklar? Yani 5 büyüklüğünün üzerindeydi. 5.2, 5.3 gibi bir büyüklüğü vardı. Ve okulda bayağı bunu ne yapmıştık? Hissetmiştik. Çok kısa zamanda sizleri hemen bahçeye ne yapmıştık? Çıkarmıştık. Tabii yıkıcı doğa olayları sadece depremler değil çocuklar. İşte kasırgalar, hortumlar, fırtınalar çocuklar. Yine dolu yağışı çok büyük eğer olursa dolu taneleri yine bu yine doğal afettir. İşte volkanik patlamalar gibi. Bunlar hepsi çocuklar doğal afetlerdir. Şimdi ders kitabımız üzerinden devam edelim. Gezegenimiz çocuklar kurulduğu günden beri çocuklar yıkıcı doğa olaylarına maruz kalıyor. Yani bu sadece insanoğlundan kaynaklanan bir durum değil. Ama belki bazıları bizlerin dünyaya kötü davranması yüzünden küresel ısınmanın oluşması ve bundan kaynaklanan iklim değişikliklerinden dolayı oluşmuş olabilir ama birçoğu bizim irademiz dışındadır çocuklar. Hatta dinozorların neslinin tükenmesinin düşen büyük gök taşlarına bağlı olduğunu söylüyor bilim adamları çocuklar. Ve o gök taşları düştüğünde çıkan büyük yangınlar yine o zaman da bir sürü ormanın yanmasına neden oluyordu. Dünyanın insandan önceki dönemlerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğal afetler dünya kurulduğundan beri dünyada baş gösteriyor çocuklar. Peki biz ne yapacağız? Tabii biz doğal afetlerin büyük bir kısmını engelleme şansımız yok. Ancak önlemler alabiliriz çocuklar. Bunları da yine ilerleyen süreçte anlatacağız videonun içinde çocuklar. Evet, devam edelim. Doğada insan kontrolü dışında meydana gelen can ve mal kaybına neden olan doğa olaylarına yıkıcı doğa olayları diyoruz. Yıkıcı doğa olaylarının diğer adı ise doğal afetlerdir diyoruz çocuklar.
Bunların nerede ve nasıl olacağı tahmin edilmekle beraber tam kesin çocuklar bilgi verilemiyor. Yani bir depremi düşünelim. Evet, bilim adamları diyor ki Marmara Denizi'nde yine bir büyük deprem olacak. Ama bunun büyüklüğünün ne kadar olacağı, nasıl bir şiddeti olacağı, yıkım tesiri olacağı konusunda yine bir netlik maalesef yok çocuklar. Sadece biz alınacak tedbirlerle afetlerin zararlarını ne yapabiliyoruz? Azaltabiliyoruz çocuklar. Nedir bunlar? Depremler, volkanik patlamalar, seller, heyelanlar, hortum ve kasırgalar diyor. Buna örnek verilebilir. Ama mesela diyelim ki bir göktaşı düştü ve düştüğü yerde çok büyük zarar verdi. O da bir doğal afettir, yıkıcı bir doğa olayıdır denebilir. Uzaydan da gelse. Depremler yer kabuğunda meydana gelen ani kırılmalar nedeniyle oluşan titreşimlerin dalgalar halinde yeryüzüne ulaşmasıyla meydana geliyor çocuklar. Yani aslında çekirdek biliyorsunuz çok sıcak bir bölge, erimiş maddelerden oluşuyor. Buradan yukarı doğru çıkan enerji, lavlar çocuklar dünyada bir yerlerden dışarı çıkması lazım. İşte bu fay dediğimiz yeryüzü kırıklarının olduğu bölgeleri seçiyor. En rahat şekilde nereden çıkabilecekse veya işte açık volkan ağızlarını seçiyor çocuklar. Ve bu enerji dışarı çıkarken çocuklar ne yapıyor? Hareket enerjisine dönüştürüyor. Yani bu fayların hareketi bundan kaynaklanıyor. Ve bu yeryüzünde ne yapıyor? Yıkıcı etki yapıyor çocuklar. Tabii bu enerjinin çıkış miktarı, çıkış gücü de ne yapıyor? Deprem büyüklüğünü çocuklar belirliyor. Depremden biz ne kadar uzaktayız? Depreme ne kadar yakınız? Bunların hepsi çocuklar depremin şiddetinde etkili doneler. Kısacası yer kabuğunun yapısında oluşan sarsıntılara biz ne diyoruz çocuklar? Deprem diyoruz. Depremlerin ne zaman ve nerede olacağını tam olarak bilememekteyiz çocuklar. Ama yine de deprem bilimiyle uğraşan bilim adamları çocuklar bunlarla ilgili çalışmalar yaparak bize en yakın sonuçları aktarmaya çalışıyorlar çocuklar. Bununla ilgili biliyorsunuz ölçüm yapan bir yer var. Nedir? Kandilli Rasathanesi çocuklar. İstanbul'da Kandilli'de karşıda Kandilli dediğimiz semtte çocuklar kurulu. Depremlerle ilgili veriler burada ne yapıyor? Toplanıyor. Deprem büyüklükleri de yine burada sismograf dediğimiz aletler yardımıyla ölçülebiliyor çocuklar.
Yine ne yapacağız? Öncesinde alacağımız önlemlerle zararı en aza ne yapacağız? İndireceğiz çocuklar. Bakın burada bir depremden sonra meydana gelen görüntü çocuklar. Depremin meydana getirdiği şiddet etkisi diyoruz biz buna. Deprem sonrası verdiği zararlar şiddetidir çocuklar. Bu sonradan hesaplanır. Yani aynı deprem Japonya'da daha az şiddetli hissedilir ama Türkiye'de daha fazla herhangi bir yerde şiddetli hissedilebilir çocuklar. Yani depremin büyüklüğünü sismografla ölçüyoruz. Deprem bilimine de bu arada sismoloji deniyor çocuklar. Tabii müfredatta şu anda yok ama ben ekstra olarak bu bilgiyi de sizinle paylaşmış olayım. Volkanik patlamalarda çocuklar yine aynı şekilde yer kabuğunun altındaki biriken enerji, volkanik dağlar, yine okyanusların içinde volkanik sıra dağlar var çocuklar. Buralardan, bunların çoğu, bir kısmı aktif, aslında çoğu aktif değil ama bu aktif olmayan bir yanardağın hiçbir zaman aktif hale geçmeyeceğinin hiçbir zaman garantisi de tabii yok çocuklar. Ama Türkiye'de şu anda aktif olmayan yanardağlar var çocuklar. Şimdi burada bu magmanın yer kabuğunda belli noktadan veya çatlaklardan patlama ya da püskürme şeklinde dışarı çıkmasına biz volkanik patlama diyoruz çocuklar. Volkanik patlama ile yeryüzüne çıkan magmaya da lav adı veriliyor çocuklar. Yani dışarı çıkan bu maddeye, sıcak sıcak eriyik maddeye lav adı veriyoruz çocuklar. Aslında bu çok yüksek sıcaklıkta ama yavaş hareket eden bir madde. Ama çevreye yine de çok büyük zararlar verebiliyor çocuklar. Sizler eğer bu bölgeye yakın bir yerleşim birimindeyseniz tehlike altındasınız demektir. Aslında başlangıçta çok yakın bölgelerinde yerleşim yerinin olmaması lazım. Tarım yapılan bölgeler olabilir. Tabii orada verilen uyarılarla beraber derhal insanların o bölgeyi ne yapması lazım? Terk etmesi lazım. Volkanik patlamalar bazen volkanik depremlere de çocuklar ne yapabiliyor? Neden olabiliyor. Yani belli bir kilometre kare alanda patlamanın büyüklüğüne göre çocuklar ne yapabiliyor? Depreme ne yapabiliyor? Yer sarsıntılarına neden olabiliyor. Bu da tabii daha lokal çocuklar. Çok çok uzun bir bölgeye, çok uzak bir bölgeye çok gitmiyor. Normal diğer faylardan meydana gelen enerji boşalımındaki depremler gibi çocuklar. Sel de bir doğal afet çocuklar. Bu aşırı yağışlardan sonra çocuklar bazı çok dolu olmayan özellikle dere yataklarının taşmasıyla oluyor. Burada bazen yayılımcı da olabiliyor. Yani dere yataklarının dışında da ani yukarıdan gelen suların düzensiz bir şekilde Gelmesi sonucu su taşkınlarına dönüşüyor. Buna biz ne diyoruz? Sel diyoruz. Bu bir akarsu ya da nehrin taşıyabileceğinden çok daha fazla miktarda gelmesinden kaynaklanıyor çocuklar. Ne olabilir? İşte aşırı yağan yağışlar demiştik veya kar kütlelerinin aniden havanın ısınmasıyla çok hızlı bir şekilde erimesi sonucu olabiliyor. Yine bazen büyük şehirlerde biz mesela geçen yaz, ondan önceki yazda yaşadık çocuklar. Yerleşim yerlerinde bile artık kanalizasyon sularının taşıyamayacağı miktarda çok aşırı yağmur yağması sonucu alt katlara, alt kat dükkanlara sular bastığını ve suların bir iki metre yükseldiğini ne yaptık? Şahit olduk televizyonlardan, haberlerden. Hatta İstanbul'da da en son Sultanahmet'te de orada esnaf perişan olmuştu çocuklar. Bu da yine can ve mal kayıplarına neden olabilecek bir doğal afet. Ne yapmalıyız? İşte altyapıyı biraz daha güçlü yapması lazım çocuklar belediyelerin. Atık su kanallarını daha güzel inşa etmesi lazım. Daha büyük borular yapması lazım. Yine bizlerin dere yataklarını biraz daha derinleştirmesi lazım. Bizlerin de çocuklar böyle çok dere yataklarına yakın çok, çok aşırı böyle düzlüklerde sele maruz kalabilecek bölgelerde yapı inşa etmememiz lazım. Biraz daha böyle yukarılara doğru inşa etmemiz lazım aslında evlerimizi. Burada da yine belediyelerin düzgün yönlendirmesi lazım insanları. İşte bu daha çok Karadeniz bölgesinde, Rize, Artvin bölgesinde çok oluyor çocuklar ve her yıl maalesef bu selden dolayı can kayıpları oluyor çocuklar. Keza heyelan da aslında benzer olarak düşünülebilir. Orada da toprak kayması yine toprağın yine aşırı yağışlarla yumuşamasından da kaynaklanıyor çocuklar. Yine toprağın altında kalma haberleri izliyorsunuz. İşte bütün apartman toprağın altında kalmış. Orada da vefat eden vatandaşlarımızın olduğunu haberlerde izliyoruz. Şimdi heyelanda da az önce de söylediğim gibi toprağın büyük kütleler halinde kayması çocuklar heyelan. Bakın burada görüntüde de epey bir kaymış toprak gözüküyor çocuklar. Dolayısıyla yolları falan inşa ederlerken bunların hepsine dikkat edilmesi lazım. Yolları, otobanları inşa ederken çocuklar. Yumuşak ve kaymaya müsait toprağın işte çok fazla su aldığında taşıyamayarak yer çekimi etkisiyle aşağı doğru hareketi değil mi çocuklar?
Gevşek yamaçlardaki toprak veya kayaçların su, arazinin eğimi, yer çekimi, deprem, plansız yapılan baraj, tünel ve yol çalışmaları gibi faktörler nedeniyle aşağı doğru ne yapmasıdır? Sürüklenmesidir çocuklar, yer çekimi etkisiyle. Heyelan aniden yine gerçekleşiyor tıpkı sel gibi. Bu yüzden can ve mal kayıplarına ne yapıyor? Çocuklar maalesef neden oluyor. Genellikle ilkbahar mevsiminde daha çok gözüküyor. Çünkü kış döneminde toprak iyice yumuşamış. İlkbahar yağmurlarıyla beraber çocuklar işte karlar da artık erimeye başlıyor. Ve yumuşayan toprak artık ne yapıyor? Aşağı doğru çocuklar göçüyor. Otobanlarda böyle giderken şehirler arası yollarda görürsünüz böyle tel örgüler falan örerler çocuklar. Yani toprak kayıp da heyelan bölgesi dikkat diye hatta tabelalar uyarır bizleri otobanlarda. Yani bir heyelana seyir halinde maruz kalmamak için dikkatli olun. Yani ona göre kontrollü geçin diye. Tabii birçok yerde artık oralarda çelik sistemler örüyorlar çocuklar. Yani kayan toprağı tutmak için ya da aşağıda yüksek duvarlar örüyorlar çocuklar. Heyelanın olumsuz zararlarını ne yapmak için? Azaltmak için. Hortum Türkiye'de çok fazla görülmemekle beraber yine ağırlıklı olarak Akdeniz bölgesinde, Antalya, Alanya bölgelerinde daha sıklıkla görülebiliyor çocuklar. Daha çok tropikal bölgelerde, okyanus bölgelerinde aslında hortum ve kasırga gözüküyor. Kasırga biz iç denizler olduğumuz için çocuklar kasırga Türkiye'de gözükmüyor. Fırtına evet, fırtına ve hortum çok büyük çapta olmasa bile yine geçen sene bayağı mal ve can kayıplarına neden olmuştu çocuklar Antalya'da yine. Bu sıcak ve nemli hava ile soğuk havanın şiddetle yer değiştirmesi esnasında oluşuyor. Çünkü özellikle okyanuslarda sıcak ve soğuk hava farkı çok fazla oluyor. İşte denizlerle karalar arasında gündüz ve akşam sıcaklık farkı çok fazla oluyor. Bu esnada oluşan rüzgarlar çocuklar dönerek hortumu meydana getiriyor çocuklar. Ve önüne ne çıkarsa alıp götürüyor. Eğer işte seralar, barekalar yani yapılar güçlü değilse çocuklar içine katarak ne yapabiliyor? Hatta işte bir insan hayvan da önüne çıktığında alıp ne yapabiliyor? Götürebiliyor. Dolayısıyla böyle bir belirtinin olduğu havada genelde zaten radyolarda ve televizyonlarda uyarırlar. Camları her yeri kilitleyip mümkün olduğu kadar evden ne yapmamamız lazım? Çıkmamamız lazım. Geçen senelerdeki felakette uyarılara rağmen arabasıyla çıkanlar olmuştu ve öyle sürüklenmişlerdi çocuklar. Çok büyük bir fırtına olmuştu Antalya'da. Hortum da olmuştu. Hortum fırtına karışık ve ölenler olmuştu çocuklar.
Evet, devam edelim. Kasırga dediğim gibi ülkemizde gözükmüyor çocuklar. Daha çok okyanus bölgeleri, ki Amerika'da çok gözüküyor. Bunların hızı çok yüksek çocuklar. Yani şimdi mesela fırtına 90-110 kilometre arası fırtına çocuklar. Kasırgaların hızı 140-150 kilometreye kadar, 200 kilometreye kadar, hatta 200 kilometreyi geçen kasırgalar bile olabiliyor çocuklar. Ama 117 kilometreyi aşanlara biz çocuklar kasırga diyoruz. Yani saatteki hızı genellikle okyanus bölgelerinde oluyor. Suyun çok sıcak ve nemli olduğu bölgeler buralar. 117 kilometreyi aştığında artık buna biz kasırga diyoruz çocuklar ama üst sınır yok. Yani 200-250 kilometreyi bulan kasırgalar var çocuklar. Eğer 90 ile 110 arasındaysa buna ne diyoruz çocuklar? 110 kilometre arasında fırtına diyoruz. Ülkemizde fırtına gözüküyor çocuklar. Yani 100 kilometreyi geçen fırtınalar ülkemizde gözüküyor. Hatta çatı uçmalarından dolayı ciddi ölümler gerçekleşebiliyor çocuklar. Kasırgalar ağaçları devirebilen, evlerin çatılarını uçurabilen, çevredeki nesneleri kontrolsüzce savurabilen yıkıcı doğa olaylarıdır. Ayrıca can ve mal kayıplarına neden olur. Örneğin 2005 yılında Amerika'da meydana gelen Katrina kasırgası pek çok insanın hayatını kaybetmesine ve çoğunun evsiz kalmasına ne olmuştur? Neden olmuştur çocuklar. Yani yaşadıkları yeri terk etmek zorunda kalmışlardır çocuklar. Şimdi yıkıcı doğa olaylarından bazı korunma yolları var. Bunlara bakalım beraber çocuklar. Depremle başlayalım. Binalar sağlam zemin üzerine yapılmalıdır. Yani zemin etüdü yapılması lazım. Mühendisler buna dikkat etmesi lazım. Binaları sağlam yapmamız lazım. Yine çok sıkı denetimden geçirilmesi lazım. Eksik ve kötü malzeme kullanılmamalı, çürük malzeme kullanılmamalı. Mevcut çürük binalar tespit edilmeli, yıkılarak yerine yenileri yapılmalı. Deprem konusunda eğitimler verilmeli, sürekli insanlar bilinçlendirilmeli. Yine evde düşebilecek eşyaları sabitlemeliyiz çocuklar. Varsa ağır eşyalar yukarılara koymamalıyız. Yattığımız yere özellikle dikkat etmemiz lazım. Yukarıdan düşen bir eşya bile çok basit depremde çocuklar ölümümüze neden olabilir, yaralanmamıza neden olabilir. Yani üstlere koyduğumuz eşyalara çok dikkat etmemiz lazım yattığımız yerlerde çocuklar. Dolaplarımızı monte etmeliyiz çocuklar. Büyük ve kırılabilen eşyaları alt raflara koymalıyız. Yine her odada depremden korunabileceğimiz emniyetli yerler tespit etmeliyiz. Önceden bunların provalarını yapmalıyız. Yine bir deprem çantamızın hazır olması lazım çocuklar. Bunun içinde temel ihtiyaçlar su, bir radyo ve deprem haberlerini takip etmek için düdük olabilir. Çabuk bozulmayacak ambalajlı gıdalar olabilir. Mutlaka deprem çantamızın içinde çocuklar olmalı.
Yine merdiven, asansör, balkon ve kapılarında deprem esnasında ne yapacağız? Durmayacağız çocuklar. Buralardan uzak duracağız çocuklar. Yine kapan tutan pozisyonu. Bunu daha önce sınıfta da anlatmıştık depremden sonra. Buna biz cenin pozisyonu da diyoruz. Yani anne karnındaki ceninin pozisyonunu alacağız. Kafamızı tutacağız. Mümkün olduğu kadar vücut alanımızı küçülteceğiz. Masaların ve sıraların altına değil, yanlarına yatacağız çocuklar. Çünkü hayat üçgeni oluşuyor veya mutfak tezgahlarının ve yatağımızın yine yanına yatacağız. Asla altlarına ne yapmayacağız? Girmeyeceğiz. Eğer arabadaysak, trafik tıkanmış ve üst geçidin altındaysak çocuklar, mutlaka arabadan çıkıp arabanın yanında yine hayat üçgeni olan bölgede duracağız. Yine aynı cenin pozisyonunu alacağız çocuklar. Yani çök, kapan ve tutun pozisyonu kafayı koruyarak alacağız. Bir minderimiz ya da bir çantamız varsa onu üstümüzde yine kafayı koruyacak şekilde tutabiliriz. Çocuklar depremlerde yapılan istatistiklerde arabanın içinde kalanların hepsi ölmüş, bilginiz olsun. Derhal arabadan inilerek arabaların yan tarafına geçeceğiz. Volkanik patlamalarda bizim ülkemizde çok olmasa da burada da alınacak önlemler ne olabilir? Zararı aza indirmek için insanlar aktif volkanların bulunduğu alanlarda yerleşmemeli. Volkan patlamalarına karşı erken uyarı sistemleri mutlaka geliştirilmeli. Volkanik patlama sırasında gerekli güvenlik önlemleri mutlaka alınmalıdır. Seller için ne önlem alabiliriz? Atık su boşaltma kanalları yeteri kadar büyük ve temiz olmalı. Bahsetmiştim anlatırken. Binalar akarsu yataklarına yapılmamalı. Suyun akabileceği akarsu yatakları temizlenmeli ve gerekirse genişletilmelidir. Mümkün olduğu kadar çocuklar genişletilmelidir. Doğal bitki örtüsü ve ormanı koruyacağız. Taraçalama yapacağız çocuklar veya diğer adıyla taraslama yapacağız çocuklar ekim yaparken. Bu nedir? Basamak basamak yapıp ekim yapmak. Doğal bitki örtüsü ve orman korunmalı demiştik. Barajlar kurularak akarsular kontrol altına alınabilir. Akarsulara hidroelektrik santral kurarız. Hem elektriğimizi elde ederiz. Temiz bir enerjidir. Hem de böylece akarsular ne yapılabilir? Kontrol altına alınabilir. Heyelan için heyelan olabilecek alanlarda bina yapılmamalıdır. Heyelan olabilecek yerlere setler, istinat duvarları yapılabilir. Kalın, güçlü duvarlar. Heyelan olabilecek yerlere uyarıcı levhalar yerleştirilebilir. Yine konuyu anlatırken bahsettim bunların çoğunu. Dik yamaçlara su kanalları açılarak suyun kolay şekilde akması sağlanabilir. Yani yayılarak değil de o kanaldan akması sağlanabilir. Doğal bitki örtüsü korunacak. Eğimli yerler ağaçlandırılacak. Yine çocuklar ağaçlandırma çocuklar toprak kaymasını engeller çocuklar. Köklenmeyle beraber toprağın tutulmasını sağlar. Kasırga olan bölgelerde yaşıyorsak eğer çocuklar, kasırga uyarı sistemlerinin mutlaka orada bir kere kurulması gerekiyor. Binalar kasırgaya dayanıklı üretilmesi lazım o bölgelerde. Ve bu binalarda da mutlaka sığınaklar inşa edilmesi lazım çocuklar.
Hortuma karşı alınabilecek önlemler: hortum sırasında sığınaklara ya da penceresiz yerlere geçilebilir. Yaşam alanları hortuma dayanıklı yapılabilir. Hortum esnasında çatı ve ağaç altlarından uzak durmalıyız. Ve çocuklar, yapılan uyarılara mutlaka ne yapmalıyız? Dikkat etmeliyiz. Hoşça kalın çocuklar.